Karakeçili Mahallesi Azabahmet Sokak ve Hürriyet Meydanı'nda madde kullanarak gezen meczup vatandaşları tedirgin etti. Kullandığı maddenin de etkisiyle ne yaptığını bilemeyecek duruma gelen, bağırıp çevredeki araçlara vurarak gezen şahıs, çevrede bulunan bazı kadın ve çocuklarda korku dolu anlar yaşattı. Şahsın durumu nedeniyle bazı kadınlar koşarak bölgeden uzaklaşırken şahıs ise Hürriyet Parkı'na giderek madde kullanmaya devam etti. Çok sayıda vatandaşın şahısla ilgili ihbarda bulunduğu olayda polis gelerek şahsı bulunduğu yerden götürdü.